Bipolar Günlükleri 50, 8 Mart 2025 saat gecenin 3.32'si. Bugün konuşacaklarım bu video 7 Mart'ı kapsayacağı için belki de 8 Mart bayramla alakalı fazla konuşmam. Ama tabii ki de şu anda 8 Mart olduğu için bu videoda tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarım. Hayatımda fazla kadınlarla interaction'ım olmadı. Arkadaşım hiç olmadı. Sadece bir kişi oldu. Gerçekten devamlı bir arkadaşlık ilişkisi. Ve çok güzeldi gerçekten. Bitene kadar her şey çok güzeldi. Onun bayramını kutlarım. Umarım bir sorunu yoktur. Bu güzel günde doya doya eğleniyordur, mutludur. İşleri yolunda gidiyordur. Bir sorunu yoktur. Bunu diliyorum onun için. Her ne kadar ben onun umurunda olmasam, hatta yani aklının ucundan bile geçmesem de o benim aklımın öyle derinliklerine işlenmiş ki bir türlü çıkmıyor kafamdan. Neyse, bu 8 Mart videosu ayrıca özel olacak. Ben bugünkü videoyu biraz normal günlük videosu gibi anlatacağım. Bugün haftanın 5. günü, Cuma günü. Evet, sabah kalktığımda normal saatte kalktım aslında, hazırlandım falan saat 8, bir dakika, ben 8 dedik mi? Okey. Şimdi 1,5 saati orada oluyorum iyi ihtimalle ve öğretmen, yani üniversitede oluyorum ve bir tane dersimiz var bugün. Öğretmen de öyle bir öğretmen ki eğer dersi bir dakika bile ondan sonra gecikirsen, gelirsen Geciktiğini yazıyor jurnala. Journal'a. O yüzden ben 8.20'de çıktım. Ama çıktığımda otobüsü gözümün önünden geçti. Kaçırdım yani. Bir sonraki otobüs bir 20-30 dakika sonra gelecek. Ben %100 gecikeceğim derse ve gecikme hakkı bir tane daha azalacak. Dedim ya siktir et zaten amına koyayım. Gecikti artık, ne yapalım. Her türlü yazılacaksa ben evde oturayım, bir de hem para harcayıp hem zaman harcayıp gitmeme gerek yok. Dedim. Biraz sinirli eve geldim. Geldim, ne yaptım? Oyun oynadım. Bayağı bir Paper Lily oynadım bugün. Gerçekten bayağı bir oynadım. Toplamda 7.7 saate tamamladım. Hatta galiba 8 saatte olabilir. Neyse. Aslında LoL girecektim ama LoL'de bir update gelmiş. Çok ufak bir update. Update'e basıyorum, yüklenmiyor. %0 yazıyor, duruyor. Sonra bir error veriyor. Tekrar basıyorum. Tekrar error veriyor falan filan. Desteği yazdım ama destek yani bana ve cevap verene kadar bir iki saat falan geçmişti. Ben de dedim ki ya neyse. Bu böyle olmayacak. Ben LoL'ü en iyisi kaldırıp tekrar indireyim. Sildim. Sonra tekrar yükledim. Ve tıkır tıkır da çalıştı. O tabii ki o sırada da support'tan cevap gelmişti ama artık geçti yani. Oyunu yükledim. Bayağı bir oynadım. Yeni bir arena modu gelmişti. Onu da oynadım. Bayağı zevkliymiş. Yani zevkliymiş bu kadar. Bayağı bir Aurelion Sol'la oynadım ve gerçekten karakterle oynaması aşırı keyifli. Onun dışında bayağı bir oynadım. İşte arkadaşlarla birkaç oyun Rocket League oynadık. Böyle yani bugün çok biz toplasam belki bir saat falan self study yapmışımdır. O da fazla değil tabii. Bütün gün evde olduğumu varsayarsak gerçekten çok az bir miktar self study'ye ayırdım. Bayağı bir oyun oynamaya zaman harcadım. Bugün de böyle olsun istedim. Ne yapalım? Yine düzensiz bir gün daha. Neredeyse bir aydır düzen bozulmuş durumda. Önceki bir ay spor salonuna gittim. Her şey çok güzel falan. Sonraki bir ay durgunluk, her şey bok gibi. Diyet yok, hiçbir şey yok, spor yok.
Hiçbir şey yok. Her şey kaos. Tam bir kaos ortamı. Bunu ne zaman düzeltsem bilmiyorum. O yüzden iş aramaya falan da gitmedim bugün. Yani hiçbir şey yapmadım. Sadece oturup oyun oynadım. Bir saat self-study yapmak dışında. Bütün gün. Bununla gurur duymuyorum. Ama hiçbir şey yapmaya moralim ve motivasyonum bulunmamakta. Ve yapmadıkça daha da aşağı iniyor. Böyle bir döngüdeyim. Klasik. Bunu her gün, her zaman söylüyorum zaten. Günlerimin kötü geçtiğini. Yani fazla anlatacak bir şeyim de yok. Bugün nasıl bir gündü? 10 üzerinden 3'lük bir gündü. Neden? Çünkü tüm gün oturup oyun oynadım. Bu. 10 üzerinden 3'lük berbat bir gün. Gelecekteki bana bir tavsiyen var mı? Aynı şeyleri tekrar etmeme gerek yok. O yüzden ne diyebilirim ki? Hislerine hakim ol. Doğru, senin için çok zor bir şey. Sonuçta bipolarsın büyük ihtimalle. Veya ya bipolarsın ya da sinir hastasısın. Yani sinirlendiğinde kontrolden aşırı derecede kontrolden çıkıyorsun ve ne yapacağını bilemiyorsun. Aynı zamanda birçok şey seni çok çabuk triggerlayabiliyor. O krize sokabiliyor seni. Bunun farkındayım. İkimiz de biliyoruz, ikimiz de aynı sorundan eziyet çekiyoruz. Bu ne zaman düzelecek bilmiyorum. Belki de hiçbir zaman düzelmeyecek. Belki de böyle sinirli, bir sinir hastası bir şekilde öleceğim. Çok da umurumda amına koyayım. Ya bana ne yaparsa yapsın da sevdiğim ve değer verdiğim insanlara zarar veriyor ve onları benden uzaklaştırıyor ya, bunu kabullenmek istemiyorum ama ne yazık ki bu hastalık bunlara sebebiyet veriyor. Vallahi anlatacak başka bir şeyim yok. Ya sürekli aynı şeyleri mi diyeyim? Fazla uzatmayacağım bu videoyu. Umarım kelimesinden bıktım artık. O kadar fazla diyorum ki. Yani Dilerim mutlu bir hayat sürüyordur. Bu hayatta değer verdiğim insan veya insanlar. Bilmiyorum. Neden böyle konuştuğumu da anlamıyorum. Gerçekten. Herhalde aşırı derecede bir özlem yükü taşıyorum şu anda. Fazla ağır geliyor galiba şu anda. Yani birazcık kaybediyor olabilirim. Bir de aşırı yorgunum. Gece saat 3:42. Yani bu saate kadar LoL oynadım. Bu saate kadar değil, bu saatten 10 dakika evvele kadar LoL oynadım. Hemen sonra bu videoyu çekmeye koyuldum. Toplasam belki bir 8 abartı olur. 6 saat falan LoL oynamışımdır. Anlatacak bir şeyim yok. Neden hala uzattığımı bilmiyorum. Ama yarınki video daha özel ve uzun, derinlemesine bir video olur diye tahmin ediyorum. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Bayramınız kutlu olsun. Herkese iyi günler dilerim.